Arkadaşlar merhaba. Balıkesir Altınoluk'a geldik şimdi. Karnımız acıktı. Muz aldık. Bugünkü öğünümüz muz. Saat 6.30. Akşam oynayacağız şimdi. Oynamadan 1,5 saat bir denize girip çıkacağız. Kilosu 5 liraymış muzların. 1 kilo muz yedik. Şimdi atlıyoruz denize. Arkadaşlar şimdi Altınoluk sahildeydik. Gittik, yüzdük biraz. Güzeldi. Duşumuzu aldık. Saçları şampuan yaptık. Oradaki sahil kenarındaki duşluğa gittik. Adam dedi ceza yazar bak zabıta gelir size dedi. Ama yasak falan yazmıyordu. İşte bir de avro olarak ödersiniz dedi. Dayı dedim biz dedim Türkiye'deyiz dedim. Nasıl avro olarak dedim ceza ödüyoruz dedim. Siz dedi Almancı değil misiniz dedi. Dayı dedim Türk'üz dedim. Tamam dedi. Türksünüz dedi. Almanya'da yaşamıyorsunuz mu dedi. Yok dedim. Vallahi biz Suriyeli gibi gözüküyor. Sanıyoruz adam bizi Almancı sandı ya. Şimdi de Akçay'a gidiyoruz. Günaydın arkadaşlar. Bugün Altınoluk'ta kalktık. Nereye gidiyoruz? Ayvalık'a gidiyoruz. Ayvalık'ta nereye gideceğiz? Şeytan sofrası varmış. Sonra ne, Sarımsaklı plajı değil mi? Başka birkaç yer daha vardı. Hangisine gideceğiz bilmiyoruz. Şimdi yoldayız. Arkadaşlar şimdi Altınoluk'un önüne çıktık. Ana yola. Şeye gidiyoruz. Ayvalık'a.
Sen de mi Ayvalık'a gidiyordun abi?
Ben Ayvalık'a gittim. Ben İzmir'e gidiyorum da.
Ayvalık'a oradan geçiyor değil mi? Ne tarafta oğlum? Biz nerede
Bilmiyorum ciddi. Arkadaşlar şimdi Sarımsaklı'da biz denize girdik. Ama oynayacak yer bulamadık burada. Ayvalık'a otostop çekeceğiz. Saat de geç oldu. Saat kaç? 7.43 şu an. Bizim oraya gitmemiz en az bir yarım saat. Ama gideceğiz artık bu şekilde.
Şimdi yola çıkacağız. Bir otostop çekeceğiz bakalım. Bir 10-15 dakika içinde durarsa gideriz. Yoksa dönsek de burada oynayacak yer yok ki güzel. Bence bir saat sonra da gitsek gidelim yani, Ayvalık'ta oynayalım. Geçen sene ben Ayvalık'ta oynadım, güzeldi. Bakalım şimdi büyük ihtimal Ayvalık'a geçeceğiz. Arkadaşlar otostopa devam. Şimdi Ayvalık'a gidiyoruz Sarımsaklı'dan.
Atamızın yerine bir
Arkadaşlar geldik şimdi Ayvalık Yat Limanı galiba burası. Buradayız. Atatürk büstü var burada. Onun önündeyiz.
Buradayız. Nasıl takviye buradayız?
Şimdi giyinip Bir yerde hemen oynamamız lazım.
Anında.
Para lazım, para. Hiç para kalmadı. Arkadaşlar şimdi biraz oynadık. Bir saat, 1,5 saat. 1,5 saat olmamıştır bile ya. En fazla bir saat. Tost yemeye geldik. Hemen burada bir tost vardı. İyice acıktım ben. Fatih de oynama canı istemiyor zaten. Bir İstanbul oynuyor. Onu da zorla oynatıyoruz adama ya. Şimdi Ayvalık tostu yiyeceğiz bakalım. Bugün ne yiyeceğiz? Çitgöllü Fatih. Söyle bakalım. Arkadaşlar şimdi Ayvalık'tan Sarımsaklı'ya gidiyoruz gece tekrardan. Fatih'le birlikteyiz. Ayvalık'ta zabıtalar geldi. Yani oynadık biraz. Para oldu da yetmedi yine de Sarımsaklı'ya gidiyoruz. Yolda otostop çekiyoruz. Kıyafetler de var üstümüzde. Bu kıyafetlerle biraz zor oluyor ama deniyoruz yine.
Bizi PKK'lı
Şu Fatih'i görünce zaten durmuyor adamlar. Şu tipe baksana.
Beni görünce duruyorlar.
Şimdi çekiyoruz bakalım nasıl olacak. Bulamazsak yatarız. Şu arkada yerler var. Orada yatacağız.
Tabii şimdi 100, şimdi bayramda 100.
Arkadaşlar günaydın. Şimdi tekne turuna gidiyoruz bir tane. Burada kahvaltılık bir şeyler aldık. Bugün 11'de başlıyor, 6.30'a kadar. Bakalım, belki Cunda Adası'na gidince dönmeyiz. 3'te Cunda'ya varıyoruz ama 4'te geri dönüş. Bir saat Cunda Adası'nda gezebiliriz. 4'te biz dönmeyip orada kalabiliriz. Bakalım teknenin aktiviteleri nasıl olacak? Duruma göre kalabiliriz belki. Şimdi gidiyoruz tura.
Dağlarında çiçekler açar, altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki Edremit Akçay'dan devam.
Edremit Akçay'dayız şu an.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi şeye geldik, Cunda Adası'na. Ama gelirken çok değişik bir olay yaşadık. Dayının biri durdu bizim yanımızda. Otostop mu çekiyorsunuz dedi. İşte evet dedik, otostop çekiyoruz. Cunda'ya gideceğiz dedik. Durmazlar burada falan dedi. Ben dedi yolu keseceğim şimdi dedi. Bisikletle atladı yola. Kadının biri tek başına arabayla geliyordu. Geçti onun önüne, dur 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 dedi, işte bu çocukların parası yokmuş. Türkiye'yi geziyorlar falan. Biz de adama paramız yok demedik. Sadece otostop çekiyoruz, Cunda'ya gideceğiz dedik. Durdurdu kadını, işte kadını sağa çek dedi. Kadın da çekti. Kadına dedik abla dedik, adam durdurdu, biz tanımıyoruz. Rahatsız olacaksın, biz bilmeyebiliriz falan dedik. O da gelin artık dedi, durdum dedi. Öyle. Buluyor biz değişik adamlar. İşte başıma böyle olaylar gelmiyorlar işte. Bu geldiğinden beri yüzümüz gülmüyor ya. Şimdi kıyafetleri giyip oynamaya başlayacağız yine. Arkadaşlar merhaba. Cunda Adası'nda da oynadık. Paramızı topladık. Şimdi yatmaya gideceğiz. Çok yoruldum bugün ya. Tekne turu da yaptık sabah. 6'ya kadar. 6'da neredeydik? Sarımsaklı'daydık. Sarımsaklı'dan otostopla Ayvalık'a geldik. Ayvalık'tan otostopla Cunda Adası'na geldik. Zaten denize girdik. Yorgunduk ama bir de şimdi oynadık, yorulduk. Bayağı yorgunuz yani. Şimdi yatacağız. Yarın dönüş. Sonra İzmir'e gidiyoruz. Bu video da buraya kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yolculuğumu takip etmek istiyorsanız abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.